Bugün Mut Teşkilatı'ndayız. Gelme amacımız kıymetli benim güzel kardeşim, hanımefendi kardeşimin kongre sürecinden sonraki tekrardan güven tazeleyerek sizlerle beraber tekrardan seçilen yönetim kurulu üyelerimize hayırlı uğurlu olsun demek için bugün burada Mut'tayım. Ama maşallah bir miting havası içinde koridorlar içeri dolu, tıklım tıklım bir sıcak ortamda beni karşıladınız. Öncelikle bu karşılamanızdan dolayı size çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Tabii öncelikle söze şöyle başlamak istiyorum. Cenab-ı Allah hiçbirimizi duasız bırakmasın. Bir siyasetçi için en önemli şey her şeyden önce aile duası almak. Yani anne baba duası almak. Her şeyden önce onu yetiştiren annenin, babasının, babanın duasını ve rızasını alarak yola çıkmak. Bu anlamda Mut'ta bugün bizi yetiştiren anneye babaya buradan hepinizin huzurunda annemin babamın ellerinden öperek onlara buradan Mut'tan bir selam göndermek istiyorum. Çünkü uzun zamandır da onları görmüyorum. Onlar da günlerin yaylasında. Ve o da gelirken aklıma geldi. Şimdi İYİ Parti'miz bir kongre sürecine girdi. Ve bu kongre sürecinde Mersin'de 13 ilçemizde birlik beraberlik içerisinde kongreler yaptık. Mut'taki gibi tek liste gittiğimiz yerler oldu. Yani birliğin, beraberliğin tesis edildiği, başarı kriterine göre çoğu yerde başarının takdir edildiği tek liste olan ilçelerimiz de oldu. Buna en önemli örneklerden biri Mut. Şimdi Mut özelinde bir hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi biz göreve geldiğimizde Mersin'de Mut teşkilatımız kapalı, eşyaları bir çatı katına kilitlenmiş, teşkilat binamız kapalı bir haldeydi. Buraya geldik. Burada öncelikle yola 6 tane aslan gibi meclis üyemizle istişare ederek, Yüksel Bey'in önderliğinde, Ali Sait Özelli Bey'in önderliğinde istişare ederek Mut'ta yeniden bir ilçe başkanı arayışına girdik. O günleri hatırlayın. O günlerden bugünlere hep beraber geldik. Göreve geldiğimde Mut gibi partimizin kalesi sayılabilecek ve partimizin tabanının güçlü olduğu bir yerde teşkilatların kapalı olması gerçekten beni üzmüştü, beni yaralamıştı. Ve bir arayışa başladık hep beraber Mut'ta. Yeniden partimizi ayağa kaldırıp yeniden partimizi teşkilatlandırmak zorundaydık. Çünkü İYİ Parti Türk siyasetine umut olmuş bir siyasal hareketti. Ve bunun için Mersin'de en önemli ayaklarından biri de Yörük beylerinin, Yörük analarının yaşadığı Mut'tu. Ve buradaki bu arayışlarımız sonucunda Partimizin kuruculuğunu da yapmış. Bir dönem kırılmış, kendi köşesine çekilmiş, kendince haklı olduğu sebeplerle kendi köşesine çekilmiş bu güzel hanımefendiyle ben arkadaşlarımız tanıştırdı. Allah razı olsun kendisinden, o günün şartlarında herkesin bir adım geriye durduğu ve gerçek anlamda teşkilatın o günkü şartlarda sahip çıkılması gerektiği anlarda bir hanımefendi olmasına rağmen, genç bir kızımız olmasına rağmen eşinin de rızasını alarak, eşi beyefendiye de çok teşekkür ediyorum. Sonuçta bir ailede beraber karar alınıyor. Tekrardan ben bu görevi devralırım dedi ve Mut İlçe Başkanımız oldu. Mut İlçe Başkanımız olduktan sonra da Mut'ta çalışkanlığıyla, çabasıyla, gayretiyle birlik ve beraberliği de tesis ederek bugünlere teşkilatımızı getirdi. Onun için bugün yönetimde yer alan yeni arkadaşlara hayırlı olsun derken dün geçmişte emeği olan yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza da büyük bir alkış rica ediyorum. Teşkilatçılık öyle kolay iş değil. Bakın, bu söylediğim laflar sakın bir yere çarpıtılmasın. Biz hakkı teslim ede ede gideceğiz. Belki o günkü şartlarda yönetim şeklini içinizden tasnif etmeyenler olabilir. Kızanlar olabilir, darılanlar olabilir. Yalnız gidilmiş mesafeleri kimse gidilmemiş saymayacak. Kurucu iradeyi, kurucu teşkilatımızı ve kurucu ilçe başkanımız Muhammed Kayhan'a da burada Mut Teşkilat'ta bir teşekkür ediyorum. Ona da bir alkış rica ediyorum. Bakın biz büyük bir aileyiz. Ondan sonra görevi devralan değerli kardeşim Durmuş Ali Çenekçi'ye de bir alkış rica ediyorum. Onun da bir emeği var. Bakın biz bunları şunun için sayıyoruz. Eksikler, hatalar olabilir teşkilat yönetirken. Kusurlar olabilir. Yalnız biz hep beraber Türkiye'de bu ucube sistemi değiştirmek için ve Türkiye'yi tekrardan parlamenter sisteme döndürüp Genel Başkanımız Meral Akşener'i başbakan yapmak üzere yola çıkmış bir siyasal hareketiz.
Ahmet abi şunu al abi. Tamam. Tamam.
Onun için bu siyasi yolculuğumuzda sağımıza solumuza iyi bakacağız. Birbirimize sahip çıkacağız. Eksiği, hatayı, kol kırılacak, yen içinde kalacak. Kendi içimizde tartışacağız ama teşkilatımızın içindeki varsaki problemler asla dışarıya taşırmayacağız. Birliğimizi, beraberliğimizi koruyacağız. Türkiye'de 20 yıldır bu ülkeyi yöneten, böyle her yolu mubah gören ve Türkiye'de bütün değerleri yok eden, eğitiminden sağlığına, milli eğitimine, devlet kurumlarına, Cumhuriyet'in bütün temel taşlarını yerinden oynatan böyle bir yapı varken birbirimize enerjimizi harcayamayız. Birbirimize sahip çıkacağız. Eksiğiyle fazlasıyla, günahıyla sevabıyla bir teşkilat olmanın ruhuna varıp büyük bir aile olduğumuzu bütün Mersin'e gösterip sizlerle beraber partimizi Mutlu ve Mersin'de birinci parti yapacağız. Şimdi bugün burada sizlerle Cenab-ı Allah'a şükrediyorum ki defalarca buluştuğum gibi bugün burada Mut Teşkilatı'nda sizlerle bir arada olmak bana nasip oldu. Kıymetli Mutlu hemşerilerim, bu kongre süreci bittikten sonra buna buradaki meclis üyelerimiz de dahil, siyasi büyüklerimiz de dahil, teşkilat yöneticilerimiz de dahil 13 ilçemizde hem bu tür ziyaretler yaparak hem de küçük görüşmeler yaparak kongre sürecinden sonra teşkilatımızın nasıl bir yön alması gerektiğini ve kendimle ilgili de ne yapmam gerektiğini teşkilatımızın büyüklerine danıştım. Bu süreçte bana ısrarla şu söylendi. Kongreler sürecinde. Mehmet Başkan, nefis yapmamalısın. Önümüzde bir genel seçim var. Türkiye'nin kaderinin oylanacağı bir genel seçim var. Bu genel seçimde 3 yıldır partimizin başındasın ve bu süreçte tekrardan partimizin başında kalıp partimizi genel seçimlerde Mersin'de ve Türkiye'de birinci parti yapmak için gayret göstermem gerektiği bana söylendi. Ben de yola çıkarken sizlere bir sözüm vardı. Teşkilat bana ne emrederse ben onu yaparım. Her zaman ifade ettiğim gibi biz nefsimizi avuçlarımızın da içinden ayaklarımızın altına almış, size inanmış, bu davaya inanmış, genel başkana önce evlatlık yapmış parti kurulmadan önce, şimdi de il başkanlığı yapan, size evlatlık yapan ve il başkanlığı yapan, çünkü hepiniz yaşça da benden büyük insanlarsınız, bir kardeşinizim. Ve bu süreçte de arkadaşlarımızla beraber aldığımız karar, yeni dönemde de sizlerin desteği ve duasıyla il başkanlığına adayım ve Mut'tan destek istiyorum. Kıymetli dostlar, 3 yıldır İYİ Parti İl Başkanıyım. Mut'un hikayesini anlattım. Biz göreve geldiğimizde Mersin Teşkilatımızda yerel seçimlerde yaşanan o kargaşadan dolayı, hatırlayın yerel seçimleri, partimizin aday gösterememesi, yerel seçimde Mersin'de ittifak yapılamaması ve akabinde partimizin son 20 gün kala, onu da buradan saygıyla anıyorum, kıymetli bakanımız Ayfer Yılmaz'ı aday gösterdi ve Ayfer Hanım büyük bir gayretle bence siyasi bir Başarıya da imza atarak kısa sürede partimize 130 bin bandında oy aldırmasına rağmen yerel seçimde çok önemli bir kan kaybı yaşadı İYİ Parti. Çünkü o dağılma sürecinden sonra Mersin'de Genel Başkanımızın bize görevi tebliğ etmesiyle beraber arkadaşlarımızla beraber Mersin'de görev aldık. İşimiz hiç kolay değildi. Bakın ben göreve geldiğimde bugün bakın Mut'a salonlara sığmıyoruz. Bakıyorum koridorlar dolu, içeri dolu, dışarı dolu. Ama Mut teşkilatı bir çatı katında eşyalarıyla beraber kilitliydi. Toroslar teşkilatı kapalıydı. Gülnar teşkilatı kapalıydı. Merkezde, il başkanlığında kadın kolları, gençlik kolları diye bir yapı yoktu. Hiçbir mahallemizde mahalle başkanı yoktu. Sandık görevlilerimiz yoktu. Kıymetli Mutlular, sandık görevlilerimiz yoktu. Partimizin 2 milyonluk kentte 5 bine yakın üyesi vardı. Biz göreve geldiğimizde. Burada biz sizlerin de desteğiyle, sizlerin duasıyla Cenab-ı Allah bize güç verdi. Mersin'de teşkilatımızı tamamladık. Bakın şu anda 806 mahallemizin 790 tanesinde mahalle başkanımız var. Burada birçok mahalle başkanımız var. Şu anda beni dinliyor. Teşkilatımızın sandık yapısını %90 civarında tamamladık. Mersin'de 5700 olan üyemizi resmi rakamlarla Yargıtay onaylı 20 bin bandına, gönüllüsü 10 bin ve bununla beraber Yargıtay'da bekleyen 5000 üyesiyle şu anda 35 bin bandına sizlerle beraber çıkardık. Burada hepimizin çok büyük emeği var. Bu hanımefendinin, ilçe başkanımızın, onun yöneticilerinin, meclis üyelerimizin, yönetim kurulu üyelerimizin, mahalle başkanlarımızın büyük emeği var. Bunu hep birlikte başardık. Gerçekten de bu önemli bir adımdır. Şimdi geldiğimiz noktada şükürler olsun ki teşkilatımıza biri geldiğinde miting havasında programlar yapıyoruz. Her geçen gün büyüyerek de devam ediyoruz. Büyümemizle devam edeceğiz. Biz bunu sadece kendi başımıza yapmadık. Mersin'de yaklaşık 765 mahalleyi ziyaret etmişiz kıymetli Mutlular. 3 yılda. 765 mahallede teşkilatımız program yapmış. Hemen hemen Mut'un gitmediğimiz hiçbir mahallesi kalmamış. Hep beraber ciddi bir mücadele vermişiz. Bu mücadeleyi verirken tabii ki ben yalnız değildim. Bu mücadelede kıymetli milletvekilimiz Hakan Sıdalı Bey çok büyük emeği var. Ona bir alkış rica ediyorum. Kıymetli milletvekilimiz Behiç Çelik Bey çok büyük emeği var. Ona da bir alkış rica ediyorum. Genel İdare Kurulu üyemiz, yıllarını siyasete vermiş bir dava adamı olan Burhanettin Kocamaz Bey'in de çok büyük emeği var. Ona da bir alkış rica ediyorum. Bugün kıymetli bakanımız Ayfer Yılmaz Hanım Sürekli Mersin teşkilatını kollayıp gözetleyerek bize çok büyük bir katkı vermiştir. Yani burada büyük bir aile olmanın, birlikte hareket etmenin emeğini ve karşılığını hep beraber aldık. İşte bugün Mersin'de Genel Başkanımızın ifadesiyle 4 milletvekilimiz garanti. Anketlerde böyle gösteriyor şu anda. Biz bu gayretle bu sayıyı 5, 6, 7 yapabiliriz. Ama ben siyasi parti il başkanıyım. Ben her zaman diyorum, olanın alayına talibi sizlerle beraber. Biz bu mücadeleyi beraber vereceğiz. Bu imkansız değil. Bunun da bir tane yöntemi var. O da şu. Ben göreve geldiğim günden beri hep şunu ifade ettim. Partimize üye yapın, partimize sahip çıkın. Bunu neden dedim? Şimdi 3 yıldır sizlerle beraber mücadele ediyoruz. Bu genç kardeşim, kıymetli ilçe başkanım, meclis üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz hep beraber alanda bir mücadele ediyoruz. Şimdi genel seçim geldi, dayandı. Şimdi burada şunu yapacağız. Şunu isteyeceğim genel başkanımızdan. 3 yıldır beraber çalıştığımız sizlerle beraber, sizlere yetki verdirerek, partimizin üyesiyle beraber, sandık konma kaydıyla Mersin'deki milletvekilliği sıralamalarını sizin yapmanızı sağlayacağız. Siz kendinizi yönetecek milletvekilinde, belediye başkanında biz sandığı getireceğiz, siz seçeceksiniz. Bunu size söz veriyorum. Çünkü bu mücadeleyi sizler yapıyorsanız önce bu partide siyasal olarak bir yere gelmek isteyen bu partililerin gönlünden geçecek. Mut'ta kendi üyesinin gönlünden geçemeyen Mut halkının gönlünden geçemez. Onun için kararı siz vereceksiniz. Ben de bu süreçte, bu zorlu süreçte karınca misali bu başarıya sizlerle beraber enerjimle, duruşumla, mücadele gücümle destek vermeye kalktım. Destek vermeye uğraş gösterdim. Bakın, takdir hakkı sizin. Bir mücadele ettik eğrisiyle doğrusuyla. Kimine göre doğru yaptık, kimine göre eksik yaptık. Takdir hakkı sizin. Yalnız ben yaptığım her şeyi iyi niyetle yaptım. Benim siyasette bir tane kırmızı çizgim var. Ufak tefek kırgınlıklar, ufak tefek kavgalar olduysa da bu kırmızı çizgimden dolayı oldu. Burada siyaseten benim büyüklerim var. Dediğimi iyi anlasın. Beni de bir evladı olarak görsün. Siyasi hareketler şöyledir. Bir teşkilat yapısı var. Bunun en başında başta Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendi var. Onun altında il başkanı var. Onun altında ilçe başkanı, ilçe başkanının yanında il yöneticileri, ilçe yöneticileri, il delegeleri, ilçe delegeleri. Teşkilat bir hiyerarşiyle yönetilir. Her kafadan bir ses çıkmamalı. Herkes Elini vicdanına koyarak konuşmalı. Benim buradaki tek istediğim şey şudur. Teşkilatları herkes tanıyacak. Sizleri herkes tanıyacak. Partinin üyelerine, teşkilat yapısına herkes saygı duyacak. Kimsenin makamı, mevkisi, konumu beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren teşkilatımın yapısı. Eğer bu teşkilatı zaten onlar tanırsa, makamı da mevkiyi de verecek olan halk ve siyasi partilerin teşkilatıdır. Onun için benim sadece verdiğim kavga teşkilatın tanınması ve kimsenin hor görülmemesi. Bakın ben şunu söylüyorum. Eleştiriye kabul. Her şeyi kabul ederim. Mehmet Dutar, sen şunu eksik yaptın, sen bunu fazla yaptığını kabul ederim. Ama hor görmeyi kabul etmem. Ben zaten kendimi ifade ederken bununla da gurur duyarak burada bir kez daha söylüyorum. Bunun da bazılarının ağzına malzeme olduğunu duyuyorum ama bir kez daha söylüyorum. Evet, ben Gülnar'da, İshaklar Köyü'nde yörük, çoban bir ailenin çocuğuyum. Okuyan tek çocuğuyum bir ailenin. Ve bununla da gurur duyuyorum. Ve bunu da anlatırken şundan anlatıyorum. Bu coğrafyaların çocukları zaten kazıya kazıya, mücadeleyle bir yere gelir. Arkamızdan gelen nesile örnek olsun diye bunu anlatıyorum. Ben bu mücadeleyle bugüne kadar sizler de bana destek oldunuz, büyüklerim dua etti ve bugüne kadar birçok makamı da erken yaşımda gördüm. Bunu söyleyeyim. Bu anlamda da hepinize teşekkür borçluyum. 3 yıldır il başkanlığım sürecinde çoğunuz bana abi oldunuz, abla oldunuz. Yol arkadaş oldunuz. Menfaatsiz, karşılıksız beraber Mut'ta çok simit çay karşılığında program yaptık beraber. Kuru ekmeğe talip olduk sizinle beraber. Hiçbirimizin bir menfaati yoktu. Bizim tek derdimiz bu ülkenin daha iyi yönetilmesi. Çocuklarımızın geleceğinin garanti altına alınması. Türkiye'de Cumhuriyetimizin kayıplarının yerine konması, liyakatlı, adaletli bir kadronun Türkiye'yi yönetmesi. Bunun için de sizlerle beraber gittiğimiz her yerde Anadolu kadar yüreği büyük Müslüman Türk kadını Genel Başkanımız Meral Akşener'in başbakanlığını sizinle beraber işaret ettik. Ve kıymetli mutlular, bu mücadelemiz artık meyve vermeye başladı. Çok az kaldı. İnanın bana çok az kaldı. Kongre sürecinde hep beraber sağlıklı bir şekilde ayın 7'sinde il başkanlığı kongremizi tamamladıktan sonra benim gibi kıymetli arkadaşlarımız da var. Kongrede adaylığa talip. Cenab-ı Allah kime nasip ederse, siz kimi takdir ederseniz bu kongre sürecini beraber tamamladıktan sonra hemen tekrardan Mut'ta ve 13 ilçemizde ayrım yapmadan Anamur'dan Çamlıyayla'ya 13 ilçe başkanımızla kol kola girip milletvekillerimizle, genel idare kurulu üyelerimizle kol kola girip partimizi Mersin'de sizlerle beraber iktidara taşıyacağız. Benim buna olan inancım tam.
İnançlı bir adamım, kararlı bir adamım, inatçı bir adamım ve sizin de gösterdiğiniz teveccühle inşallah Cenab-ı Allah bize nasip edecek. Hep birlikte partimizi hem Mersin'de hem Türkiye'de sizlerin desteğiyle birinci parti yapacağız diyorum. İl başkanlığına aday olmamın tek amacı var. Bunu burada mutlan açıklıyorum. Tek amacı var. Bu cuma günü Allah'a dua ederek bunu söylüyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bize nasip edecek. Ben Genel Başkanımızın Meral Akşener'in Başbakanlığında Mersin İl Başkanlığına talibim diyorum. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bana soru ve cevabı olan soru sormak isteyen herkesten de açık yüreklilikle sorularını istiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.